Ha, aynen. Arabadan çek pardon.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle zaten bir yıldır biz bugünü bekliyorduk. Çok şükür aşıya kavuştuk. Ee, kalabalık ortamda çalışıyorduk. Tabii sosyal mesafemizi yine bir koruyorduk ama e, aşı tabii ki de e, daha iyi oluyor bizim için. Ama aşı vurulduk diye sosyal mesafeyi, temizliği ve maskeyi de bırakmamamız gerekiyor. Ee, Sağlık Bakanımıza ve burayı da e, hizmete açan Sayın Celalettin Kesikbaş'a da teşekkür ediyoruz.
E, kalabalık bir ortamda çalışıyorduk. E, aşının açılması bizlere çok sevindirici oldu. Daha sağlıklı olacağımıza inanıyorum. E, bununla birlikte maske mesafe kurallarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Sağlık Bakanlığı'na, e, Fahrettin Koca'ya ve Celalettin Kesikbaş'a çok teşekkür ediyoruz. Burayı bize e, tahsis ettiği için.
Kalabalık ortamda çalıştığımız için e, yani çok mutluyuz. Sonuçta aşı geldi. Geldiği gün bugün olduğu için de ilk bize bu hani e, şeyi tanıdıkları için, aşıyı öngördükleri için öncelikle Fahrettin Koca başkanımıza ve e, Celalettin Kesikbaş'a çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra dikkat etmemiz gereken gene maske, mesafe, e, temizliğe önem vermemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Uzun zamandır beklediğimiz bir şeydi zaten. Tünelin ortasındayız. İnşallah çıkışında göreceğiz. Aşı vurulduğumuz için çok mutluyuz. Fabrikada çalışıyoruz. Sürekli kalabalıkla iç içeyiz. O yüzden bizim için gerekli bir ihtiyaçtı zaten bu.
Arkadaşla meslektaş sayılırız.